Ama ne mutlu ki o büyük sevgisi de hiçbir zaman karşılıksız kalmadı. Ve tıpkı bugün burada olduğu gibi çok ama çok sevildi.
Kaçta alacaklar? Kaçta alıyorlar abi?
Yaşadığı sağlık sorunları ve çektiği acılar karşısında onu hayata bağlayan en büyük güç de işte bu sevgiydi.
Memduh'unun yanına yolcu ediyoruz. Türkiye onu filmleriyle sonsuza kadar yaşatacaktır. Nur içinde yat canım arkadaşım. Allah rahmet eylesin. Allah sevenlerine de sabır versin.
Fatma ile 1964 yılında tanıştık. 58 yıl geçti. Olağanüstü bir kadındı. Dürüsttü, mertti. Leonid Nikolayevich Tolstoy'un çok önemli bir özdeyişi var. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Diyor ki, insanın gerçek gücü sıçrayışlarda değil, sarsılmaz duruştadır. Böyle bir kadındı, böyle bir sanatçıydı. Bunu söylemek için rica ettim hanımefendiden, ben de konuşmak istiyorum diye. Çok dürüst karakterli, son derece mükemmel bir insandı. Son derece. Bu inanın yani en yakınlarından biriyim. Dostluğumuz bugüne kadar devam etti. Büyük bir kayıptır. Türk sanat alemi için çok büyük bir kayıptır. Teşrif ettiğiniz için, geldiğiniz için sizlere minnettarız. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Sizi sahneye alabilir miyim?
Hayatımızdan Pato geçti. Ben 5 yıl belediye başkanıydı o zaman, son zamanlarıydı galiba. Dedi ki Ben sinemadaki arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Çünkü 5 yıldır bir tane oyuncu da gelip ya da işte sinema çalışanı, set arkası, yani bırakın bir şey istemeyi, ya Fatocuğum benim işte balkonumun biraz genişletilmesi lazım. Hiç böyle bir şey kimse bana teklif etmedi dedi. 5 senedir sinemacılardan gurur duyuyorum arkadaşlarımla dedi. Yani bunu unutmak mümkün değil bu kadını ya. Bu kadar içimizi delip geçti Fato bizim. Gerçekten ayın 24'ünden beri ne yaptığımı bilmiyorum. Yani iyi ki hayatımıza girdi ama niye öldü?
Sevgili konuklar, bir belediye başkanı olarak Fatma Girik, toplumcu belediyecilik anlayışının gelişimi açısından da çok önemli bir isimdi. Tüm meseleyle imzaladığı <clears throat> toplu sözleşme ve bu sözleşmenin tüm gereklerini yerine getirmesi yerel yönetimler tarihinde bir ilktir. Belediye başkanı olarak savunduğu görüşleri ve Şişli ilçesi özelinde tutum ve uygulamaları çok kıymetli örnekler olarak karşımızda durmaktadır. Büyük bir şanstır. Şişli'de toplumdan yana pek çok hizmete, kurumda, yapıda tartışmasız bir emeği var.
Sahneye Başkanım, İstanbul Büyükşehir
Çok kıymetli dostlar, konuklar, hepimizin başı sağ olsun. Ailesinin, dostlarının, yakınlarının, hepimizin başı sağ olsun. Sevgili başkanımızın da ifade ettiği gibi 24 Ocak gerçekten bizim için acı bir tarih. Hem Uğur Mumcu'yu, hem Gaffar Okan'ı, hem İsmail Cem'i aynı tarihte kaybetmenin acısını yaşarken o acı güne Türk sinemasının en önemli isimlerinden birisi Fatma Girik de eklendi. Fatma Girik sadece Türk sinemasının önemli bir ismi, sanatçısı değildi. Sanatçılığının yanı sıra sosyal yönü çok güçlü bir insandan bahsediyoruz. Daima halkın yanında, toplumsal sorunları takip eden, emekçinin yanında olan bir sanatçı Fatma Girik. Çok önemli yer tutan yapıtlarda yer aldı Fatma Girik.
Tabiri caizse Türk sinemasını Fatma Girik'siz anlatamayız, tarif edemeyiz. Birçok farklı karakteri yansıtırken Anadolu'dan öyle simge karakterlerle bizi buluşturdu ki aslında yaşadığımız ülkenin farkına vardık o karakterleri izlerken. Tabii hayata karşı sadece filmleriyle değil, duruşuyla da önemli bir yeri vardı. Özellikle kadın olarak kadın duruşuyla önemli bir yeri vardı. 89 yılında Şişli'ye belediye başkanı olması da, bir kadın olarak belediye başkanı olması da bunun en önemli herhalde göstergelerinden biridir diye söylemek isterim. Biz şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak tam da şu anda Fatma Girik'le ilgili güzel bir kitabın hazırlığındayız. Bu çalışmalar sürerken çalışma arkadaşlarımın kendisini ziyaretinde az önce kıymetli asistanın da ifade ettiği gibi, menajerin de ifade ettiği gibi kitap için röportaj gerçekleştireceklerdi. Ben de açıkçası kendisiyle buluşmayı istediğimi söylemiştim arkadaşlarıma. Hatta arkadaşlarım o isteğimi ilettiğinde duyduğu sevinci ve güzel gözlerindeki ışığı bana aktardıklarında ben de çok büyük onur ve mutluluk duymuştum. Ne yazık ki bu buluşma gerçekleşemedi, böyle buluştuk. Hayat böyle. Bu tabii benim için de elbette bir ukde kalacak. Kitabını devam ediyor şu anda. Yayınlandığında hep birlikte Fatma Girik'i anmaya devam edeceğiz. Fatma Girik İstanbul'un o güzel hemşerisini, Şişli ilçemizle beraber İstanbul'umuza hizmet eden çok kıymetli sanatçılığının yanı sıra belediye başkanımızı mutlaka bu şehirde layıkıyla yaşatmayı, ismini her daim yaşatmayı özellikli görevimiz olarak biliyoruz. Bir yandan onun eserlerini izleyebildiğimiz, o dürüst kişiliğine, güçlü duruşuna şahit olduğumuz kıymetli bir sanatçıya, Fatma Girik'e sahip olduğumuz için kendimizi şanslı hissediyoruz. Ben tahmin ediyorum ki o çok sevdiği hayat arkadaşı Memduh Ün'le buluşacak ve ona kavuşacak. Fatma Girik'e bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun, yakınlarına, dostlarına, bütün sevenlerine, sanat camiamıza başsağlığı diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun, yolu açık olsun.